Yerebatan Sarnıcı Müzesi, görkemli İstanbul tarihinin izlerini sürebileceğimiz en önemli kültür varlıklarının başında gelmektedir. Doğu Roma İmparatoru 1. Justinianus tarafından yaptırılan bu büyük yeraltı sarnıcı, suyun içinden yükselen ve sayısız gibi görülen mermer sütunlar sebebiyle halk arasında Yerebatan Sarayı olarak isimlendirilmiştir. Latince'de Cisterna Basilica veya Cisterna Basilica olarak adlandırılan yapının bulunduğu yerde daha önceleri Stoa Bazilikası bulunduğundan kimilerince Bazilika Sarnıcı olarak da anılmaktadır.
Yani Ayasofya da oradan kaldı. Like when I was a kid.
80 bin ton su depolama kapasitesiyle şehrin en büyük 80 bin ton su depolama kapasitesiyle şehrin en büyük kapalı sarnıcı olan ve diğer kapalı sarnıçlardan daha fazla devşirme taşıyıcı elemana sahip olmasıyla dikkat çeken Yerebatan Sarnıcı, yaklaşık 10 bin metrekare alanı kaplayan, uzunluğu 140 metre, genişliği 70 metre olan dikdörtgen biçimli devasa bir yapıdır.
Tamam, çekiyor. Ça fait du bien.
Yazılı kaynaklara göre su yollarından ve yağmurdan elde edilen suyu imparatorların ikamet ettiği büyük saray ve çevresindeki yapılara dağıtarak yüzlerce yıl şehrin su ihtiyacını karşılayan Yerebatan Sarnıcı'na tarihi su yollarından birisi olan Hadrianus İsale adı ya o Yazılı kaynaklara göre su yollarından ve yağmurdan elde edilen suyu imparatorların ikamet ettiği büyük saray ve çevresindeki yapılara dağıtarak yüzlerce yıl şehrin su ihtiyacını karşılayan Yerebatan Sarnıcı'na tarihi su yollarından biri olan Hadrianus İsale hattından da su sağlanmıştır. Bazı çok bilindik eserler, mesela Medusa'nın kafası var. Medusa'nın kafası bir tane sütunda baş aşağı bir şekilde gösteriliyor. Onun hemen karşısında Medusa'nın heykeli var. Yandan spot ışıkla vurduklarında duvara gölgesi yansıyor. Ağlayan bir Medusa heykeli. Ağlayan taş var. O da sütuna göz desenleri yontmuşlar. Onun haricinde Daha adını bilmediğimiz, küçük bir araştırma yaptık da adlarını bulamadık. Adını bilmediğimiz bayağı bir sürü eser daha var. İşte heykeller var, sütunlar var, deniz anası heykelleri falan var. Buz kristaline benzer desenler var. Öyle. Yani dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı. Şimdi şey yapacağım. Biz Yerebatan Sarnıcı'nda hepimiz teker teker ifade aldık. Nasıl olduğu hakkında. Şimdi onları dinleteceğim size. Hadi iyi seyirler.
Herkese merhaba. Bugün yine daha önce gelmiş olduğum bu Yerebatan Sarnıcı'na hep beraber geldik. Böyle ihtişamlı İstanbul'un böyle tarihi bir yerini tekrardan gezmek benim için büyük bir onur. Gerçekten burası harika bir yer. Gelmek isteyenlere gelmesini isterim. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk kez geldiğim Yerebatan Sarnıcı'ndayız. Burayı çok sevdim ve hayatımda denemek istediğim bir yerlerden ve güzel bir olay oldu. Buranın ortamı çok güzel. Gelmeyi de tavsiye ederim. Gerçekten burası İstanbul'un tarihi sembollerinden biri. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bugün arkadaşımla beraber Yerebatan Sarnıcı'nı gezdik. Hoşuma giden konular şunlardı. Örneğin turistler bozuk paralarıyla denize suya para atıyorlardı. Bu hoşuma çok gitti. Bir de eser olarak en çok hoşuma giden Medusa heykeliydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Olarak çok güzel bir yer. Üstten su damlıyor. Az önce de damladı. Onun haricinde Medusa'nın kafası, Medusa'nın heykeli ve ağlayan su gibi şeyler çok güzel. Hatta Medusa'nın heykeline ışık vurduğunuzda duvara gölgesini yansıtıyor. Onun haricinde ara sıra ışıklarda ışık geçişleri oluyor. Mesela karanlıktan bir anda kırmızı tonuna geçiyor. Ya da bir anda mavi tonuna geçiyor, yeşil tonuna geçiyor. Onlar da çok güzel. Özellikle fotoğraf çekmek istiyorsanız çok güzel bir alan oluşturuyor. Onun haricinde diyecek çok bir şeyim yok. Buraya ikinci kez gelişim. Yani batıl inançları çok hesaba katmayacağım. İnsanlar para atıyor buradan. Dilekleri gerçek olsun diye. Onun haricinde çok bir şey yok. Ama arkadaşlarımla gelmem çok güzel oldu. Bir daha gelmek ister miyim? Kesinlikle isterim. Öyle.
Ben buraya ilk defa geldim. Burada sevdiğim yerler olarak Ağlayan Taş ve Medusa'nın kafasını çok sevdim. Buradaki surlar çok ilgimi çekti ve sürekli kafama su geldi. Bu yüzden tek eksi yanı o. Bu İstanbul'un en güzel yerlerinden birisi burası. Yani ilk defa geldiğim için ben burayı çok beğendim. Hepinize teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlarımla beraber Yerebatan Sarnıcı'nı gezdik. Yani benim sevdiğim konular para atılması çok hoşuma gitti. Turistlerin atması falan. Kadın ismi neydi lan?
Lan dur. Bugün sizlere
Evet,
bir.
Evet, parayı atıyorum arkadaşlar. Burada zaten herkes atmış.
Evet. Sıra bende.
Tamamdır.
Evet, şu an parayı atıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda Mami var.
Yol verin.
Mami havuzun içine atlayıp paraları toplayacak.
O fotoğraf daha mantıklı.
Ben buraya ilk defa geldim. Burada sevdiğim yerler olarak Medusa'nın başı ve
Yerebatan Sarnıcı Müzesi, görkemli İstanbul tarihinin izlerini sürebileceğimiz en önemli kültür varlıklarından <laughs> yaklaşık 1000 kez.